Bırak başka bir şey isteme, o olsun kardeşim.
İsteyeyim olmasın oğlum, o daha mantıklı değil mi?
İstemediğin oluyor yani.
İsteyeyim olmasın işte.
Hayır, isteme o olsun. Bunun olmasını istemiyorum de o şey olsun. Galiba düşünüyor hala.
Oğlum sen bir şey olmasın diye mi istiyorsun? Olsun diye mi istiyorsun?
Olsun diye istiyorum.
E tamam o zaman olsun diyeyim olmasın amına koyayım. O daha mantıklı değil mi?
Tam olsun dersen olmasın dersen olmamış oluyor. Ben olmasını istiyorum bir şeyin.
Yani şu beşli LoL girmeyelim diyeceksin mesela.
Niye oğlum?
O olmaz kanka. Onu ben de istiyorum.
Şu beşli Valo girmeyelim, girelim diyelim. Diyeyim. Mesela.
O zaman Merve düşer mesela bu oyundan.
Smoke yok lan. Niye smoke almadınız?
Duelist de yok.
Gerek yok ya bu haritada.
Bu nasıl bir takım? Duelist de yok.
Smoke'a gerek yok.
Bu nasıl takım oğlum? Savunmada. Oğlum smoke smoke da.
Smoke başka
Niye öyle bir şey yapıyorlardı?
Mevlüt geleneği var. Düğünlerini falan Mevlüt halinde yapıyorlar.
Aa, Merve'nizi ya. Ya
Öyle.
Abi bırak geçeyim.
Ama bunu görmüyor ya. Smoke'un kalkması lazım.
Hmm.
Oğlum drop giriyor lan.
E takım nerede?
Ben bura beş yanası.
Değil mi oğlum?
Bu ne yapıyor amına koyayım?
Beni vuran adam bu amına koyayım.
Ne?
Amın oldu turizm. Yürü.
Heaven var. C T var.
Helal.
O üç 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 arka üç arka üç.
Oğlum duelist niye kenardan gidiyor lan?
Hoca bir şeyler dedi ya.
Ya hadi be.
Başımız belaya girecek.
Tut tut tut.
Şşş.
Merve'ye diyor oğlum. Demin B'de gıcır gıcır.
Şşş. Şşş. Şşş.
Atmıyor harbiden.
Aa, geldi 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 geldi. Oğlum çok korktum.
Geldim geldim geldim.
Geldiler abi.
Geldim geldim.
Geldiler abi.
Korktum lan.
Bir şey söyleyeceğiz.
Smoke plant alalım. Ulti basayım. Canım da olacak.
Ulti açıyorum şu an. Ulti açacağım. Canım az çünkü.
Buraya girmeyelim.
Kaldırın beni sonra.
Kanka yok, buraya girme, buraya girme.
Gel.
Kanka kaldıramam canım.
Benim de yok oğlum.
Amanıza
Oğlum herkesi vuruyor tekte.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ee, Yaşar o taktik ne amına koydum.
burayı trolledi ama.
Smoke'umuz yok. Nasıl kaldıracağız seni? <laughs> Sessiz lan.
Bak kanka beni görmüyor.
Burada burada.
Amına koyayım yani.
Oğlum bu ne yapıyor?
Oğlum. Base, niye, Spike niye base'de? Ha, geldi adam. Spike'ın önünde. Solda. İdol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gel. Sessiz sessiz gel. Şşş. Kanka başta piklemeyelim. Sen bir beni dinle. Şşş. Bekle.
Vurma. Ha siktir.
<laughs>
Şşş. Şşş, şşş.
Girek mi?
Gel. Gel gel.
Oha ama ya.
Öyle bir klon yok ya.
Oğlum çok
Öyle bir klon yok.
kötü düşüyorsunuz ya.
Sağ ol aşkım. Ben de kırk vurdum Reis'e. Hadi birleştirin ama.
Hadi hadi hadi.
Ya ben gideyim şu middekileri avlayayım. Bak şurada bekleyin. beşe üç başlayalım hadi.
Hadi hadi avla. Gel. Gel gel silah alacağız sana.
Tüm düşmanları temizleyin.
Operator mu oynasak ya? Operator.
Bunu savunmada yapacağım ben ya.
Siktir lan.
Silah Kız öyle denir mi?
Siktir orospu, affedersin.
Sana silah alacağım dedim.
Aha diğeri de öldü bak.
Spike ortada düştü.
İnsan para vermez O da ölüyor.
Ben kaçar.
Spike bende.
Şöyle Ya.
Ben kaçar.
Ananı sikeyim.
Oğlum bir mermi atın lan Reis'e bir can.
Öl, ölmemiş o. Kanka Merve burayı siksen alamayız da gel.
You serious? Dolduruyor.
Al o vandalı al.
Hadi bakalım.
Of.
Eee.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen kanka.
Spike A'da
Aha amına oğlu plan.
Aşağıda aşağıda.
Oğlu plan.
Ultiyle ultiyle ultiyle.
Ulti bitti bitti.
Bitti mi? Amına koyayım.
Main'de. Main'de aynen. İki var orada en az.
İşi bitti.
Var.
Bir daha.
Spike bende. Hızlı
Bir tane daha var orada. orada.
Sen var ya B'ye kadar koştun.
tane.
B'ye kadar koştun ama.
İkisi de orada, İkisi de orada, ikisi de orada.
Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Koş koş koş.
Aa!
Hadi hadi hadi.
Kızım.
Dön bir mermi.
Aha.
Dön dön korkma korkma.
Son otuz saniye.
korkma.
Korkma.
İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun evi? Yola bakınca anlayacaksın yalnız başına.
Düşman kaldı.
Hızlı hızlı. Şimdi eğlence.
Yetişemez o sana. Koşarsan yetişemez.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Ne kadar hızlı koşarsan o kadar hızlı çalarsın. Kanka.
Sağ yap sol yap sağ yap.
Amına oğlu kaçış.
Gelemez herhalde lan.
Yok yok öldü.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
O en kötüleri.
Şaban takdire şayan ya.
En kötüleri.
Ölsen de.
Dur şimdi ne yapacağım? Burada mı kaldım?
N T kanka.
Sağdan gelecek sağdan gelecek.
Kal burada oyna ya.
Heh, oradan gelecek.
Oraya pustun.
Şaka şaka.
Aynen yerin güzel bence pus oraya.
Burada mı kalayım?
Oraya karşıdan gelmeyecek.
Aynen.
Gözüküyor lan burnun, burnun gözüküyor.
Yukarıdan ya da soldan gelecek.
Soldan.
Tam yukarıdan gelip bakmaz buraya.
Atladı.
Bakmadı bak.
Heyecan yapma heyecan yapma heyecan yapma.
Çık vur çık vur.
Çık çık.
Açık vur çık.
Helal.
Helal.
Yeniyordun beni. Dermişim.
Aldığımız ele bak. Sence böyle el alabiliyoruz ama.
Comeback abi, bu round comeback roundu.
Evin şimdi çığlık attı.
O kadınsı çığlığı atan kimdi vursana?
Ben ben.
Merve silah attı bana, Merve silah.
Kadınsı çığlığı. Kadınsı çığlığı kim attı?
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Amına koyayım, çıkıp vurmuyor adam, oturmuş görmemiş. Amın oldu gameplay ya.
Phantom ya.
Güven düşmana korku veren ulti.
Phantom ya.
Oğlum kır direkt direkt dalıyoruz bak. Bak W'den başka tuşa basan iyi.
Karambolün dışında bir ninja görmeyeceğim. Tamam mı?
Tamam, ben
Merve perdeni de aç, tamam mı? Sola ben çıkıyorum, sola ben çıkıyorum, sağa çıksın birileri.
Çık, çık, çık. Gir o karambole, flash atıyorum.
Geri geri gir.
Kırdım kırdım kırdım.
Spike ver, spike ver. Spike, spike.
Spike düştü.
Spike.
Çekilin yoldan. Hadi bakalım.
W basın lan.
Spike
Ya oğlum smoke'tan ölüyoruz. üç kişi smoke'tan öldü amına koyayım.
Ayakta kalan son
Üstü üstü.
Bir de düşüyoruz kanka, bir de düşüyoruz
Ben koşalım. Düşmeyiz. Koşarsak düşmeyiz kardeşim.
Çok kötü düşer.
Koş abi.
Korkma, korkma.
Aa açılıyor yalnız ha. Kaç abi.
Bak O P var, hızlı oynarsan hiçbir şey olmaz kardeşim.
Hızlı oyna.
Bak bu kadar.
Hesabı.
Kuralları ben koyarım. Spike ortada düştü.
İki
Oğlum gol attın lan. İkisinin arasından Berat.
Yok kanka, Deadlock'u yüz vurdum.
Arkanda.
Ha. Ben sevinmen lazım diyecektim.
Satın
Aha.
Ayakta kalan son düşman kaldı.
Lan nerede ayılamadım ama. Merve orada.
Şşş. Clutch'ların adamıdır o. Sakın skin seçme.
Mental savaşı kazandın. Bekle.
A few moments later.
Tam o gerizekalılık var onda.
Mental savaşı kazandı.
Tam o gerizekalılık var onda. Var var.
İşte bu.
Sever böyle şeyleri gerizekalı.
Aman oğlu Clutch. Am
Ya.
Bunu versene, geri vereceğim sana. Geri getireceğim. Sen bekle.
Hadi bakalım.
Yapma işte. O delirli amına koyayım.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bunu aldım. Zorba hazır. İndirdim.
Sıradaki gelsin.
Şaşkın uçuyor. Şaşkın hedef buldu.
Ne yaptı o?
Düştü.
Bir düşman kaldı.
Babayı sinirlendirmeyin.
İşte bu. İşte bu amına koyayım.
Ay ay ben de.
Hadi hadi hadi.
Yedi. Abi
Merve ölme.
Kaçar.
Ama Deadlock ultisi var ya.
Kırarım kırarım. Raze base uçtu.
Spike yerleştirildi.
Hadi hadi hadi.
Burada kuralları ben koyarım.
You serious?
Avucumun içindesin.
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne oğlum, senden geçmiyor değil mi mermi arkaya?
Saldıranlar kazandı.
Ölüşe bak.
<laughs>
Ağzından da bomba uçuyor. Dırırıp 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 dırırıp.